Bu kanaldaki tüm videolar kendi kategorilerinde birbiriyle bağlantılı olduğu için mutlaka sırasıyla izlemelisin. Sabırla hareket edip kesinlikle sonuca odaklanmamalısın. Senden istediğim sakince yolda yürümen ve konuları özümsemendir. Tıpkı hayatın içinde yaptığın gibi. Kimse sonuç olan ölüme odaklanmaz. Uzun bir yolculuk yaptık. Zihnin labirentinde dolaştık. Görünmeyen hapishanenin sınırlarını gördük, tuzaklarını fark ettik ve sessizliğe ulaşmayı öğrendik. Şimdi sıra geldi en önemli adımına. Gerçek benliğinle buluşmak ve özgürlüğe adım atmak. Düşünsene. Tüm bu süreç boyunca bir şey fark ettik. Zihnin gürültüsü ne kadar yoğun olursa olsun o derin sessizlik her zaman seninleydi. O sessizlikte öz benliğin saklıydı. Şimdi senin görevin o benliği fark etmek, ona bağlanmak ve yaşamına yansıtmak. Öz benlik, düşüncelerinden, duygularından ve başkalarının yargılarından bağımsızdır. O sadece senin özünden doğar. Ama çoğu zaman biz onu duyamayız. Çünkü zihnin sürekli konuşur, geçmişi hatırlatır, geleceği korkutur ve seni başkalarıyla kıyaslatır. Ama artık farkındasın. Artık sen izleyici oldun ve gerçek benliği keşfetmeye hazırsın. İlk adım, sessizliği günlük yaşama taşımak. Sadece meditasyon anlarında değil, günün her anında zihninin seslerini izlemeyi sürdür. Toplantıdayken, yürürken, yemek yerken, düşünceler geldiğinde onları fark et, adlandır ve bırak. Bu basit ama güçlü yöntem, zihnin kontrolünü ele almanı sağlar. İkinci adım, kendine dönmek. Gün boyunca yaptığın her davranışta, kararında, tepkinde kendine sor. Bu benim gerçek benliğimden mi geliyor, yoksa zihnin bir oyunu mu? Bu soruyu sormak, zihnin tuzaklarını aşmanın ve benliğinle buluşmanın anahtarıdır. Üçüncü adım, içsel rehberini dinlemek. Zihnin sürekli konuşurken o sessiz benliğin sana rehberlik eder. İçten gelen sezgilerini, hislerini dinle. Bir karar anında zihnin karmaşasına kapıldığında sessiz iç sesine güven. O ses seni doğru yola yönlendirir. Dördüncü adım, pratik şefkat geliştirmek. Kendine nazik ol, kendini suçlama, eksiklerini eleştirme. Zihnin seni eleştirdiğinde dur ve fark et. Bu sadece bir ses, senin gerçek benliğin değil. Kendine şefkat gösterdikçe öz benliğin daha güçlü bir şekilde ortaya çıkar.
Bir diğer önemli yöntem ise günlük farkındalık egzersizi. Her gün on beş ila yirmi dakika boyunca sadece nefesini hisset, düşüncelerini izle, duygularını fark et. Bu süre içinde hiçbir şeyi değiştirmeye çalışma. Sadece gözlemle. Zamanla zihnin artık seni yönetemez ve öz benliğin kendini gösterir. Bu kanalda zihni gözlemleme egzersizi, hayatın içinde kendini izlemek adlı ayrıntılı bir pratik videosu hazırladım. Bu videoda hayatın içinde zihinle ilgili neler yapman ve nelerden kaçınman gerektiğine dair pratikler bulacaksın. İzlemeni tavsiye ederim. Şimdi gel bir örnek üzerinden ilerleyelim. Diyelim ki iş yerinde bir sorunla karşılaştın ve zihnin hemen seni eleştirmeye başladı. Yine hata yapacaksın. Başaramayacaksın. Normalde bu cümleler seni strese sokar ve kararlarını etkiler. Fark et, nefes al, düşünceyi izle. Bu bir zihinsel ses. Benim gerçek benliğim değil de. Ardından iç sesine dön. Bunu çözebilirim. Adım adım ilerleyeceğim. İşte o anda sen artık zihnin değil, kendi öz benliğinin kontrolündesin. Öz benliğinle buluşmak sadece zihni yönetmek değil, aynı zamanda hayatını dönüştürmektir. Sen artık seçimlerini bilinçle yapıyorsun. Tepkilerini fark ederek veriyorsun. Bu farkındalık özgürlüğün ta kendisidir. Bir diğer önemli nokta, yaşamın akışına güvenmek. Zihnin sürekli seni kontrol etmeye çalışırken senin işini zorlaştırır. Ama öz benliğin akışla uyum içindedir. Seçimlerini yap, elinden geleni yap, geri kalanı bırak. Bu özgürlüğe atılan bir diğer adımdır. Artık fark ettiğin şey şudur. Zihnin gürültüsü seni ele geçiremez. Sen onun farkında olduğun sürece özgürsün. Sessizlik ve farkındalık sayesinde gerçek benliğin kendini gösterebilir ve hayatına yön verebilir. Şimdi sana bir mini egzersiz veriyorum. Günde birkaç kez dur, nefes al, düşüncelerini izle ve ardından şunu tekrar et. Benim öz benliğim buradayım. Düşünceler gelip geçer, ben onları yönetebilirim. Bu kısa ama güçlü cümle zihnin kontrolünü kırar ve özgürlüğünü güçlendirir. Unutma, gerçek benliğinle buluşmak bir yolculuktur. Tek seferlik bir deneyim değil. Her gün biraz daha farkındalık, biraz daha şefkat ve biraz daha gözlem. İşte bu seni tam anlamıyla özgürlüğe taşıyacak. Ve işte şimdi bu yolculuğun sonunda sana şunu söylemek istiyorum. Senin içinde her zaman bir sessizlik ve bir özgürlük var. Zihnin gürültüsü ne kadar yoğun olursa olsun, o sessizlik her zaman seni bekler. Sen fark ettikçe, gözlemledikçe, onu yaşadıkça özgürlüğün tadını çıkaracaksın.
Bu serinin sonunda bilmeni istiyorum ki, gerçek benliğinle buluşmak hayatın her anına huzur ve berraklık getirir. Sen artık kendi kaptanınsın, kendi rehberinsin ve kendi özgürlüğünün yaratıcısısın. Bundan sonraki videoda gerçek yöntemler var. Uygulanabilir ve somut. Zihnin karmaşası pratikle yönetilebilir ve gerçek benliğine ulaşabilirsin. Gerçek benliğinle buluşmak üzerine hazırladığım bu serinin son videosunda hayatın içinde kullanabileceğin somut ve uygulanabilir yolları bulacaksın. İç huzuru yakalamak, özgüvenini güçlendirmek ve yaşamına sağlam bir yön vermek istiyorsan mutlaka izle. Bu videoda ve diğer tüm videolarda seni yüklerinden arındıracak, hayatındaki tekrar eden döngülerden kurtaracak ve gerçek çözümler sunacak bol bol pratikler yapacağız. Ama önce neyin ne olduğunu, neyin aslında olmadığını, yani işin özünü öğrenmelisin. Çünkü gerçeği görmeden kalıcı bir değişim olmaz. Kendine karşı nazik ol. Kendine doğru soruları sormaktan çekinme. Ve bil ki en derin hakikat her zaman içinde saklıdır. Kapımıza değil, gönlümüze vuran buyursun.